Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yemek sıralayacağız. İlk olarak cheese. Ben bunun adını bilmiyorum. Onu bilmediğim için 8'e koyuyorum. Fresh. Arkadaşlar tanımadığım için karışık koyuyorum. Spagetti seviyorum. Japon seviyorum. Güney Kore seviyorum. Meksika. Spring. İyi arkadaşlar, şimdi diğerine gidiyorum. Yok. Şimdi arkadaşlar bu bir PlayStation'a benziyor. PlayStation 7. 3. Sevmiyorum. 8 4 2 Yes. Arkadaşlar bu da böyle geçti, hemen one. Şimdi arkadaşlar bunu seviyor muyum, sevmiyor muyum? Sevmiyorum. Pass. Hiç sevmem. Kibro Tiger. Kapibara. Kuş. Hayır. Benim favori. Hayır. Arkadaşlar bu ne zaman bitecek bilmiyorum. Ben bunu burada sonlandırıyorum. 1, 2, 3.
Elif'i mi seviyorsun?
Arkadaşlar şimdi yapıyorum. Yağmurlu mu yoksa güneşli mi? Böyle. Şimdi